Abi niye her yayın Caner Özyurtlu tefecilerin eline düştü diyorsun. Kendi diyor abi, benim yapabileceğim bir şey yok. Ben bilgi veriyorum. Şu şey toplu konut meselesinden konuşmak istiyordum aslında. Şöylecime Twitter liberalleri diye bir insan türü var. Irk demeyeceğim veya ne bileyim millet, grup falan demeyeceğim. Tür. Hani bunlar bir tür. Çünkü biz de benzer şekilde düşünmüyorlar açık bir şekilde. Bunların canı sıkıldıkça şey atma muhabbeti var. Sovyetlerdeki, daha doğrusu Sovyetlerde yapılmış toplu konutların şu anki fotoğraflarını atmak. Sonra da diyor ki bu mu ne? Bunda mı yaşayacaksın? Böyle mi yaşayalım? Attığı evlerin duvarı 1 metre kalınlığında. Yazın terlemiyorsun, içeride ısınmıyor. Kışın da soğumuyor. Müthiş yerler. Büyük. Bedava. Kira ödemiyorsun doğru düzgün. Mortgage'a falan girmiyorsun. Etrafında düzinelerce ağaç falan var. Müthiş ortamlar. Hani çalışma yerin yakın oraya. Yürüyerek falan gidebiliyorsun. Öyle dizayn edilmiş. Tamam. Barcelona falan da öyledir mesela. Normalde modern şehirciliğin walkable cities dediği bir konsept var. Tamam mı? Yürünebilen şehir. Hani Avrupa falan full böyle. Diğer ülkeler de genellikle böyle. Sadece Amerika'daki gerizekalılar walkable city değil de araba sürmeli şehirlerde yaşıyorlar. Hani Amerikan konsepti nasıldır? Suburb dediğimiz şehrin dışında tek katlı veya çift katlı müstakil evlerden oluşan devasa bir ev tarlası. Ve ortasında park mark bir bok yok yani böyle. Kendi bahçene şey dikersen dikersin. Sonsuz sokaklar böyle. Yürüsen anca komşunun evine gidersin. Şehre gidemiyorsun arabasız falan. Hani kendine liberal libertarian diyen arkadaşlar bu suburblerde çimini biçmen bile o topluluğun kurallarına bağlı. Bunu bilmiyorlar. Mesela çimini 2 santim fazla kestiysen sana laf yapıyorlar. 3 santim uzun bıraktıysan gene sana laf yapıyorlar. Evini satmak için izin alman lazım. Şey yapman lazım. Bir sürü şey var. Ha, Türkiye'de düşünsen mahalleliden izin alıyorsun evini satmak için. Bir merkezi oluyor işlerin olduğu yer. Hani Amerika'da. Bir de suburblar. Müstakil evlerden oluşan devasa ev tarlaları. Amerikan şehir tipi bu. Avrupa'yı veya normal şehirler dediğimiz yerler walkable cities. Bunlar da yürünebilir. Markete gideceğim, yürüyerek gidebiliyorum. Walmart'a gitmek için arabaya binmen gerekmiyor. BİM'e gidiyorsun. Sokağımda BİM var. Yürüyüp gidiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bakkal var. Gidip alışveriş yapıyorum. Amerika'da yok bunlar. Sosyalist belediyecilikte veya Sovyetlerde yaptığında veya daha çok sosyal devletlerin ne derler şehir planlamasında şey konsepti vardı. Mesela şeyi biliyor musunuz? Avusturya'nın konut stoklarının %60'ı falan kamunun. Çoğunluğu kamunun yani. Eski o Sovyet tipi toplu konut yapımlarından ve çok güzeller. Böyle şey sarmaşıklar falan çıkıyor, havuzları var falan filan, müthiş yerler yani. Neyse, konseptsel olarak bu kamucu şehir planlaması dediğimiz şey şöyle işliyor. Bir insanın 25 dakika içinde yürüyebileceği alan çapında temel ihtiyaçlarını giderebileceği her şeyin olacağı şekilde şehri dizayn etmek istiyorlar. Yani bloklar halinde. Hala var. Evet, Avusturya'da hala çoğu ev. Devlete çok küçük bir kira ödeyerek kalabiliyorsun. Dediğim gibi 25 dakika, bazı 15 dakika falan süresi değişir. Yürüme mesafesinde temel ihtiyaçlarını karşılayabileceğin, sosyalleşebileceğin alanların sağlanmasıdır. Bunlar nasıl oluyor? Bir, evlerin dip dibe olmaması gibi, İstanbul veya Türkiye'nin herhangi bir şehrindeki gibi. Arada boşluklar olması, parklar olması, sosyalleşmek, spor yapmak için, ağaçların olması, hani doğayla uzak olmamak için, hani beton orman derler ya metropollere ve İstanbul'a, hani İstanbul'da bir metropol. Beton ormanda yaşadığın hissine kapılmaman için ağaçlar olur, berber olur, bakkal olur, iş imkanın olur. Hani çalışacağın yerin de 25 dakikalık yürüme mesafesinde olabileceği şekilde tasarlamaya çalışırlar. Yani sanayi yüzünden bu pek mümkün değil de aslında sanayi kasabaları kurarak gene çözülebiliyor. Yani şehirden sanayiye insan götürmek yerine sanayinin etrafında şehir kurulması. Sonracıma aynen berberin olacak, sineman olacak, işte kültürel ihtiyaçların, eğlence ihtiyaçlarını bu 25 dakikalık yürüme mesafesindeki blokta sağlaman için bu şehirler dizayn ediliyor. Blok blok. Genelde konsept o, Sovyetlerde de genellikle öyle yapılıyor binalar. Ve bu arkadaşlar bazı binalar atıyor. Dış cephesi dökülmüş ama sağlam duran binalar, tamam mı bunlar? Büyük, böyle dev binalar. İstanbul'un her yerinde böyle binalar yokmuş gibi. Bunlar zamanında ısınma ihtiyacına çok para gitmesin diye bunların belirli dönemleri var Sovyetler özelinde. Brejnev dönemi, Stalin dönemi, Khrushchev dönemi falan filan yapılanlar diye gidiyor, tamam. Brejnite falan diyorlar böyle yapılanlara. Hepsinin farklı dinamikleri oluyor, farklı özellikleri oluyor falan. Bu gösterdikleri evler yani aşağı yukarı Brejnev döneminden alırsak 60 yıllık falan binalar ve hala sağlam duruyorlar dış cephelerinin gitmesinden kaynaklı. Da şundan kaynaklı. Sovyetler yıkıldığından beri bunlar tam olarak kamu binası sayılmadığından dolayı normalde devlet onların bakımını yapıyor. Daha doğrusu Sovyetler'de şey oluyor. Binada bir tane yoldaş gibi parti veya devleti temsil eden birisi oluyor. Onu başkan, yönetici falan filan öyle seçiyorlar. Onlar para toplayıp şey yapıp devletten fon alıp falan filan onun bakımını sağlıyor. Mesela o Sovyetlerde gösterdikleri beton binalar var ya. Onlar aslında renkli normalde. Şey muhabbeti gibi. Yapıldıklarında renkli yani o binalar. Yani dış cephesi falan renkli onların. Boyanmış yani. Badanasını yapmışlar, anlatabiliyor muyum? Şey muhabbeti gibi. Yunan heykelleri aslında renkli yapılıyor ya. Assassin's Creed Odyssey oynadıysanız bilirsiniz. Yunan heykelleri renklidir normalde. Rengi gider. Bizde renksiz hali kalır. Sovyet binalarında da cidden öyle. Çünkü Sovyetler 91'de yıkıldı. Yani 33 yıl oldu ve 33 yıldır devlet falan bakım yapmıyor. İnsanlar da çok daha fakirleştiği için gidip binama badana yapayım demiyor. Dış cephesi sökülüyor, boyası akıyor. Ve bu halini alıyorlar. Onun dışında baksan temelleri falan 60 yıllık bir bina için gayet sağlamlar. Dediğim gibi Stalin ve yanlış hatırlamıyorsam Khrushchev dönemi de böyleydi. 1,5 metre kalınlığında duvar yapıyorlar abi eve. Twitter'da bir tane salan yorumunu gördüm, şey diyor böyle. Ulan evlere bak, 31 çeksen komşu duyar falan filan diye. Ya gerizekalı, duvar 1,5 metre kalınlığında. Ve hani binalar da birbirinden 5-10 metre uzaklıkta. İstanbul'daki gibi göt göte değil yani. Karşımda şey vardı böyle iki katlı müstakil bir ev vardı. Böyle hani eski kerpiç ev tarzı.
Onu yıktılar, şey diktiler mesela sokağımın karşısında. Yeni bina diktiler. 3 metre ötemde başkasının balkonu başlıyor ya. Adam bak gelmiş Sovyetlerin gömüyor. Arada böyle 10 metrelik boşluklar olan ve ortasında ağaç olan yerleri falan yakın diye gömüyor. Allah Allah, sen nerede yaşıyorsun birader? Üsküdar'da apartmanların hepsi şeydir, yan yanadır. Mesela yanına inşaat yaptıklarında şey yapmazlar. Hani konseptsel olarak şey olur ya, binaları şöyle düşünün, tamam mı? İki tane, dur. Şöyle bina yükseliyor. Hani bak bu birisinin duvarı diyelim. Bu da diğerinin duvarı. Normalde çift duvarın birbirine yakın olmasını beklersin değil mi? Türkiye'de yandakinin duvarı var diye yan duvarı yapmıyorlar. Benim yan apartmanda duvarım ortak galiba. Çünkü vurunca şey ses gidiyor oraya. Onlar vurunca da bana geliyor. Boşluk yok arada, bitişik binalar. Bitişiği geçtim artık birisinin duvarını kullanıyor, anlatabiliyor muyum? Ha yok, İstanbul kadar çarpık kentleşen bir şehirde yaşıyorsam yani Anadolu çok daha kötü olabiliyor mahalle mahallesine göre. GeoGuessr oyunu var ya, browser'dan oynayabiliyorsunuz. Ona girin, Türkiye'yi seçin. Sürekli böyle bok çukuru gibi yerler karşınıza çıkacak. Nüfusun çoğunluğu hala oralarda yaşıyor. Sen oradan gelmiş şey böyle Sovyet süper kompleks toplu konutlarını gömüyorsun yani. Sovyetlerde onların ilk örnekleri o Stalin dönemi yapılanlar şey mesela savaşta Batı eyaletleri tamamen yıkılıyor neredeyse şeyin. Sovyetlerin ve ciddi 10 milyonlarca insanın ev ihtiyacı var. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorlar onları. Ki hızlı hızlı yapmaya görevli müthiş şeyler yapıyorlar. Bizde hızlı hızlı yapınca yanda belediye çalışma yapınca bina çöküyor ya. Bak Türkiye'de yılda bir 12 tane falan durup dururken bina çökmesi haberi duyarsınız. Depremle falan alakasız. Ya İzmir'de 5.4 deprem oldu, bina yıkıldı. 5.4. Ha, balyozla en alt kattakinin duvarını kırdım o yüzden bina yıkıldı gibi bir şey bu yani. Tabii bunlar da çok rahat anlıyorsun. Ailesinin evinde yaşayan genç çocuklar olduğunu anlıyorsun bu argümanları yapanların veya babasının parasıyla stüdyo falan tutup YouTuber olan çocuklardan falan anlıyorsun bu argümanları kimler yapıyor. Ya hiç ailesi evin ekonomisini nasıl döndürüyor hiçbir fikri olmayan ve annesinden patates kızartması isteyen ve bilgisayarından kalkmayan bir çocuk ya da hayatı boyunca ailesinin parasıyla bir şeyler yapmış bir tip. Başka çünkü geçen Caner Özyurtlu videosunu görmüşsünüzdür. Konuşmuştuk herhalde geçen yayınlarda. Adam film falan çeken prodüktör bir adam. Yönetmen, senarist, prodüktör falan. Elinden de para geçiyor. Tefecilere de düşmüş de. Adam şey diyordu ya. Ya barınmam kesin olunca o kadar rahatladım ki. Komünist oldum falan diyordu adam. Evet, şu an Türkiye'deki en büyük harcama kalemin senin yemek değil, barınma. Ya Zaferci Gencolar da o kadar Sovyetler gömme noktasına girmez ki. Hani onlar şey ırkımız, milletimiz, Kürtler, Araplar falan diye takılıyor. O da şey o yaşlarda eci olmak sevilen bir şey. İnternetteki insanlara şey yapmaktı. Hani parasosyal ilişkiler kurmaktan bana bile kuruyor insanlar.
Toplasan 55 yayın falan açmışım yani. Mesela oğlum yüzünü göstermemiş şey sanalik avatarlı adama parasosyal ilişki kuruyor. Abim benim abim falan diye. Millete ana avrat küfür ediyorlar internette onun için. Davayı yesen ne yapacaksın? Geri zekalı yani. Niye sen bir tane abin için millete küfür ediyorsun? Çok önemli bir kısmını unuttum. Sovyetler varken Soğuk Savaş döneminde şeyi biliyorsunuzdur. Hani sosyal demokrasi nasıl Avrupa'da bu kadar kök saldı? Şöyle devrimden korkuluyordu. Hani Sovyetlerde mesela hani ilk 8 saat mesai vesaire vesaire gelir. Bunlar artık çok common bilgi. Anlatabiliyor muyum? Solcu falan olmana gerek yok böyle şeyleri bilmek için. Korkusundan belirli sosyal devlet öğeleri uygulandı. Bunlardan en yaygınlarından biri, daha doğrusu ikisini diyeyim. Bir sağlık sistemleri, iki toplu konutlar. Konutların daha ucuza yapılması. Ya Londra'nın ortasında Sovyet tipi toplu konutlar vardır. Avrupa'daki neredeyse her şehirde vardır. Çünkü zamanında cidden hele İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapmak zorunluydu. Halk talep ediyordu. Mesela İngiltere'nin NHS, National Health Service, İngiltere'nin SGK'sı. Savaştan dönen askerlerin baskısıyla hani o kadar ülke için savaştık, yaralandık, gaziler oldu, şu oldu, psikolojimiz bozuldu. Hani sağlık sistemi istiyoruz ve parasız istiyoruz. Direkt parasız olarak geliyor şeyin sağlık sistemi. Ve çok kapsamlı. Broşürler falan dağıtıyorlar mesela. Halk kullanmayı anlayamaz diye. Çünkü o zamanlar ne millet evinde doktor var, kliniği var. Oraya gidiyorsun falan yani. Broşürler dağıtıyorlar. En yakın NHS bölgesine gidip sorununuzu şey yapıp hiçbir şekilde ücret ödemeden ilacınızı alıp tedavinizi olup gidebilirsiniz falan diye broşürler şey yapıyorlar. Hiçbir sınırlama yok falan filan diye anlatıyorlar böyle. Broşürlerin görselleri var internette. Bu toplu konutlarda öyle yapılıyor. Bu eski Sovyet ülkelerindeki Sovyet tipi blokların bakımsızlığı, hani dış cephesinin, hiçbirinin dış cephesinin yapılmıyor oluşu, bakımsız bırakılması, hani hepsinin sosyalist hükümetleri yıkıldıktan sonra bunun benzeri Avrupa ülkelerinde de var aslında. Şöyle örnek verebilirim size. Londra'da East London dediğimiz Doğu Londra'da grenfell yangını. Bakabilirsiniz internetten grenfell yangını. Low Key'in 3 tane şarkısı da var bununla ilgili şey. Ghost of Grenfell diye. Grenfell'de zamanında bu sosyal devlet kapsamında yapılmış toplu konutlardan, tamam mı? Ama bu gökdelen tarzı yapılırken dış cephesinde belirli bir hata var. Eğer yangın çıkarsa yangının yayılmasını çok daha arttırıyor bu dış cephe hatası. Ama bu bakımları düzenli yapıldığı sürece bir sıkıntı teşkil etmiyor. Tabii bu neoliberalleşme ile birlikte devlet bakımları yapmayı bırakıyor ve bakımsızlıktan bir süre sonra orası göçmenler ve daha fakir insanların kaldığı bir yere dönüşüyor. Ve bunlar da arasında toplayıp şu dış cepheyi yaptıralım çekemiyorlar. Ve onlarca yıl o dış cephenin bakımı yapılmıyor. Ve sonunda bir elektrik kaçağından falan, ki o da bakımsızlıktan gene, yangın çıkıyor. Sayıyı kontrol edeyim bir saniye. Batı Londra'ymış bu arada. Doğu diye hatırlıyordum da. 72 kişi ölüyor abi. Ve bu 72 kişinin çoğu göçmenlerden, Müslümanlardan, azınlıklardan falan oluşuyor. Yanlış hatırlamıyorsam ikisi de Türk. İkisinin Türk olmasını teyit edememiştim çünkü onunla ilgili haber göremedim hiç. Türk öldü falan tarzı.
Ama isimleri bayağı Türktü yani iki kişinin. Yanlış hatırlamıyorsam. Grenfell yangını Londra için bayağı travmatik bir şeydir. Çünkü hani bir yangında 72 kişi ölüyor, tamam mı? Hani depremde tüm bina yıkılıp da herkesin ölmesi gibi düşünün. Öyle bir etkisi var. Büyük bir şey neden oluyor. Tartışmaya neden oluyor. Hem de şey sıkıntısı var. Bu bir gökdelen olduğu için itfaiyeciler de yetişemiyor. Söndürülemiyor uzun süre. Mesela komşun var abi. O binada kalıyor. Yanıyor, tamam mı? Mahallende düşün böyle gökdelen var. Gökdelen yanıyor. İçinde 72 kişi ölüyor ve falan dinleyebiliyorsun. İnsanın yardım çığlığını falan şey yapıyorsun. Yardım edemiyorsun ama çünkü falan itfaiye bile yetişemiyor çünkü. O aşırı travmatik bir şeydir yani Batı Londra için. Ha, bunun da sorumlusu toplu konutlar değil. Toplu konutlar bakıma tabii ki de her şey gibi. Alışveriş merkezinin de bakıma ihtiyacı var. Bir otobüsün de bakıma ihtiyacı var. Bir zenginin malikanesinin de bakıma ihtiyacı var. Tamam, her şeyin bakıma ihtiyacı var. Sahildeki malikaneler var ya, İstanbul Boğazı'ndaki. Onların sürekli mesela şey dış cephesinin düzeltilmesi gerekir. Çünkü tuzdan ağzına sıçılır evin. Deli gibi tuz vardır orada. Hani suyun sıçramasından bahsetmiyorum direkt. Hani direkt tuz boşalıyor duvarların üstüne falan. Yılda 4-5 kez bakımını yaparlar o malikanelerin aslında. Bu neoliberal politikalardan kaynaklı. Eskiden kamunun ve devletin yaptığı işler artık yapılmıyor. Tamam mı? Devlet oralardan çekiliyor ve içerideki insanlara bırakıyor bunun şeyini, özel şirketlerle siz yapın falan filan diye. Ya özel şirket atıyorlar bunlara. KYK'ları hatırlıyorsunuz, asansörler düşüyordu sürekli. KYK asansörlerin bakımı mesela şeyden alınıp Türkiye Mühendisler ve Mimarlar Odası Birliği'nden alınıp özel şirketlere veriliyordu. Ve özel şirketler bu bakımları yapmıyordu. O yüzden kaç tane asansör bozuldu, düştü, insan, öğrenciler öldü yani. Grenfell yangını da öyle. Neoliberal politikalardan dolayı devletin böyle şeylerden eli ayağını çekip özel sektöre bıraktığından ve özel sektörü karşılayamayan insanlar bakımlarını yaptıramadığından böyle şeyler oluyor. Sovyet binaları da bu konuda farksız. 30 yıldır dış cephesi bakım görmemiş bir evden bahsediyoruz abi. Nasıl görünmesini bekliyorsun ki dışarıdan? Tabii ki de estetik olmayacak. Ya brutal mimariyi beğenmiyor olabilirsin. Okey. Ama renkliyken şu anki halinden daha çok beğenirdim mesela. Ha, bu ciddi haksızlık. Böyle okumak. Abi <laughs> niye her yayın Caner Özyurtlu tefecilerin eline düştü diyorsun. Kendi diyor abi, benim yapabileceğim bir şey yok, ben bilgi veriyorum. Anadolu'da çok insan olmayınca apartmanın arasındaki boşluklar daha fazla, öyle de. Gene de var, küçük kasabada göt göte evler de yapıyorlar. Aynen, Stalinka ile Khrushchev katlarını hiç hatırlamıyorum ya.